kendinize yatırım yapmak için bir dakika yeter. Kendinizi daha iyi bir versiyona dönüştürmek için bir dakikalık bir yatırım yapmaya ne dersiniz? Bugün küçük bir değişimin nasıl büyük bir fark yaratabileceğinden bahsedeceğiz. Küçük alışkanlıklar. Unutmayın, büyük başarılar her zaman küçük alışkanlıklarla başlar. Günde sadece bir dakika boyunca derin nefes alın ve kendinize şu soruyu sorun. Bugün kendim için ne yapabilirim? Bu küçük düşünme anı size netlik kazandırır ve harekete geçme isteği yaratır. Bilim diyor ki, kendimize olan inancımızı artırmak için pozitif iç konuşmalar yapmak çok etkili. Örneğin, "Ben yapabilirim" gibi basit bir cümle bile gününüzü değiştirebilir. Deneyin ve farkı hissedin. Hadi bugünden itibaren kendinize günde sadece bir dakika ayırmayı deneyin. Eğer bu bilgi size faydalı geldiyse, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Küçük adımlar büyük değişimler.